Yok. Şimdi ben sayacağım, hepiniz saklanacaksınız.
Hadi ben de olayım.
Tamam mı? Başlayalım mı?
Ben de.
Şimdi arkadaşlar bak şimdi şey oynayacağız, tamam mı? Saklambaç oyunu oynayacağız.
Ya tamam babacığım.
Tamam sen de. Şimdi ben burada 30'a kadar sayacağım. Siz hepiniz benim sizi bulamayacağım yerlere saklanın. Hadi.
Çal çal bana.
Hadi saklanın. Şey mi Elisa saklan. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya şu kız poncik poncik böyle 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 koşuyor. Bak ilk o görünecek ha. Neyse dur 30 olsun, biraz onlara zaman tanıyayım. Biraz zaman tanıyayım bari saklansınlar. Bilmem sen elime koymuş gibi bulacağım ben. Çünkü bunlarda o kapasite yok. Adam akıllı yerlere saklanıyor.
Kocamı çağırsana.
Ha. Kocana söyle geçsin, ben ateşi yakarım.
Valla para yoktur kocamda, tek yüklen valla.
Herkes saklansın, geliyorum. Bakalım şimdi bunlar nerede? Ben bu erkek çocuklarından beklerim bak. Allah'ıma buraya girsen hiç şaşırmam vallahi. Bu öküzler yapar mı yapar? Acaba bunlar nerede? Acaba nereye gittiler? Şu an arıyorum. Acaba bunlar nerede? Bu kimin düşmüş buraya? Tamam var ya. Milletin dolu bile var. Burada kimse yok. Bakalım burada kimse var mı? <laughs> Allah için bak hele.
Baba kazandık.
Ne kazandınız oğlum? Kaybettiniz ben.
Oğlum böyle. Baba elini yok.
Bak Elisa'yı çıkar bakayım. Elisa'nın terliği nerede?
Burada.
Giydirin onu.
Abi bu sefer ben hep olacağım. Hadi bak.
Tamam bu sefer sen ev ol hadi.
Ben.
Dur oraya gidelim önce. Elisa çık kızım çık. Zavallı kızım orada kalmış.
Abi yağmur yağıyor.
Yavaş kafanı vurma yavaş.
Seller akıyor.
Ne güzel orada öyle oturmuş.
Koşmuş.
<laughs> Beni bekliyor.
Koşmuş Hasan camdan bakıyor.
Hadi gelin bakayım.
Yeah.
Hı?
Beni eve yağmur yağıyor.
Villi Villi Baba. Abdullah bir baba. Hadi.
Çocuklar siz buraya hiç elinizi koymadan çıkabilir misiniz?
Evet ben. Amca çık, amca çık.
Bak.
Amca çık.
Bir dakika dur ben göstereyim oğlum, bir dakika.
Dur bak. Sen biliyorum. Çık.
Biliyorum. Neyi biliyorsun?
Ya amca dur.
Tamam oğlum sırayla bak. Hiç elini koymadan ha.
Tamam.
Tamam buraya kadar çıksan gene yeter.
Ben.
Tamam sen elendin. Dur sırayla Bilal, Bilal sırayla.
Ben.
Dur. Hiç elini koymadan.
Elini koymadan.
Dur hadi.
Hadi. Baba burası niye kaygan?
Bu iş böyle, kural bu.
Koçum. Çekil.
Koçum.
Sıra bende. Baba.
Tamam Bilal dur oğlum sırayla. Şerefsiz Bilal.
Ben daha yapmadım.
Öyle olmaz Bilal, öyle olmaz. Kaybettin, kaybettin, kaybettin.
Ay.
Yavaş. Dedim ki yavaş. Bak sırayla.
Sıra bende.
Allah rızası için. Bak sakatlık çıkmasın. Dur, dur, dur bir geri çekilin. Bir geri çekil. Hadi.
Hadi.
Kaybettin.
Sıra bende.
Tamam. Dur sıra Elis.
Sıra.
Oğlum dur sıra kızlarda.
Ulan çık. Hadi.
Elini koyma, elini koymadan çık.
Elini koyma. Ulan.
Çıkamadın.
Eğlendim.
Dur.
Eğlen.
Hadi.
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 Hüf.
Ya.
Hüf. Bak düştü.
Ya abi üflüyorsun.
Elini koydun mu kaybettin. Bak.
Üflüyorsun. Dur dur.
Tamam bir dakika. Bir sırayla biliyorsun sen akşama kadar deniyorsun. Dur sıra Elisa'da.
Bilo.
Dur öyle değil bir dakika.
Elisa da.
Elisa denemedi.
Elisa elini koyma.
Gel kızım. Çık.
Elini koyma.
O bebektir oğlum.
O elini koysun boş ver.
O bebek. Heh, aferin çık. Bir adım daha. Aferin kızıma. Bir kere daha. Aferin kızıma. Lan gördünüz mü lan Elisa kazandı.
Hayır. Anne benim de elimi tut.
Vallahi aferin kızım kazandı. Tamam.
Ya Elisa ben ya. Ya Şeyma'da Şeyma'da Şeyma'da.
Yemin ederim bu erkek çocukları vahşidir ya.
Ya ben
Tamam Şeyma da yapsın. Bekle kızlar yapsın.
Anne benim de elimi oldu.
Kızlar yapsın. Tamam kızlar yapsın.
Baba Şeyma bir tane yaptı, ben bir tane yapmadım.
Tamam şimdi sırayla. Herkes bir kuyruğa girsin. Herkes bir kuyruğa girsin. Kuyrukta en iyisi. Dur lan hemen öne geçme. Geç lan arkaya. Geç. Sen en arkaya geç. Şimdi çık.
Hayır sıra sıra.
Sırayla sırayla.
Hayır şey ya. Şeyma arkama geçsene.
Kızım o pis koyma ağzına. Bunu yerde buluyorsun ağzına koyma.
Hadi. Elisa. Sıraya gir.
Dur Kerem düşecek zaten.
Sıraya gir.
Bir dakika Bilal kızlara kay. Babacım kayacak o.
Hadi.
Tamam. Şimdi sıradaki şeyime gir.
Hadi.
Çekil Bilal. Kerem. Aferin kızım.
Abi sen elini tutuyorsun.
Oğlum onlar kızdır. Ha bak.
Abi.
Anasını ağlattınız. Parkurun anasını ağlattınız.
Abi.
Evi başımıza yıkacaksınız.
Abi yerine koy. Sıra bende.
Dur.
Ondan sonra ben. Hayır. Ben. Ya çık.
Dur finali ben size göstereceğim nasıl çıkıldığını.
Ayağım da burada hep çamur oldu ama. Hadi.
Boş ver ayağını. Lan düştüm.
La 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 la.
Çıkma. Seller akıyor.
Bak şimdi üflesem Kerem düşecek bak. Dur. Dur bak.
Sıra bende. Amca.
Hah, gel kızım benim. Evet.
Baba onları niye tutarak?
Hop. Oğlum onlar kızdır. Siz önemli olan sizsiniz zaten.
Lan lan dur olmadı bekle.
Dur dur sen, sıra sende.
Oy.
Aha o da kaybetti. Sıra Elisa'da.
Eğlendin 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 eğlendin.
Dur dur Kerem. Gel şu.
Ya çıkmayacağız.
Hadi kızım ya Allah.
Ya Allah bismillah.
Dur.
Bırak bırak. Dur.
Yavaş.
Tutma.
Aferin benim kızıma.
Hadi sıra Kerem'de. Amca şunlar çıksın. Baba.
Tamam şimdi.
Baba.
Bir dakika boşalt orayı. Boşalt, açın sahne. Çekil lan tırnak sen. Bir dakika, bir dakika sahneyi boşaltın.
Tamam tamam da.
Sahneyi bu oğlum ağacı yıkma lan, odunu yıktınız.
Çıkma.
Bak Bilal, birbirinizi öyle itmeyin.
Amca.
Kerem. Bak birbirinizi öyle itmeyin.
Kerem şu an hile. Amca.
Kerem elle olmaz oğlum, elle olmaz. Elini bak koşarak.
Nasılmış? He, koş. Böyle koşarak.
Oğlum bir dur, bir dinle önce, bir dinle. Kero bir dakika.
Bak şöyle oturacağım.
Öyle değil bak. Bu erkek işidir oğlum. <laughs> Kızım bir dakika ya, kapı bacağımı bırak.
Bir çek, bir çek, bir çek, bir çek. Durun.
Dur oğlum daha bismillah daha düşmedim ki.
Ne? Koy. Oo. Baba, baba. Amca sıra bende. Aa, dur. Hayır dur, dur yapma.
Ha? Gördünüz mü?
Ya dur Kerem.
Gördünüz mü?
Ya dur.
Durun lan. Tamam hadi son kez yapın yeter lan. Siz yoksa evi başımıza yıkacak. Tamam oğlum sırayla. Sırayla, kavgayla değil bak. Çıkamayacak zaten oğlum, baksana bak şimdi düşecek şimdi. Bak bak ne dedim bak.
Oy.
Elini koydun Kero.
Bak.
Ağacı yıktı şerefsiz seni, ağacı yıktı.
Amca.
Tamam çık şimdi sıra sende.
Amca kızlar yapsın. Hadi, hadi.
Hadi.
Kızlar yapsın.
Elini tutma Kerem. <laughs>
Hadi, hadi.
Hadi oğlum. Hadi.
Amca bu sefer terliğini çıkmadı.
Tamam. Evet çünkü bu kaymaya başladı artık.
Sıra bende.
Artık çamurlaştı ya.
Dur, dur.
Tamam hadi yeter.
Dur ben yaparım.
Hadi yeter.
Ay,
Oğlum yağmur yağıyor. Tamam hadi son kez, tamam mı?
oyun oynayacağım.
Biraz da evde oynayacağız. Şimdi eve gidip evde de yastıklarla mastıklarla bir şeyler yaparız.
Hadi çıktım lan.
Hadi Kerem sen de son kez çık.
Ben de son kez. Ben son kez.
Dur. Tamam hepiniz son kez çıkın. Tamam.
Sen hala videoya göre.
Kerem aferin. Ah oldu oğlum.
Bastım.
Gördüm sen.
Ya.
Dur tamam dur. Abla da çıksın.
Baba bak. Baba bak şuraya bastım.
Tamam şimdi. Dur Bilal yaptın sen. Herkes bir kere.
Ben yapacağım.
Aferin benim kızım. Hadi yeter.
Do, re, mi, yo, mi, yo.
Yeter oğlum herkes.
Bir kere, bir kere.
Yeter yeter.
Bakayım. Ver.
Hadi.
Oh my gosh.
Şöyle bozayım da bunlar sağ solu belli olmaz.
Baba evde
Çıkarma. Baksana bak al işte. Ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Hayır.
Evet. Düşen kendine düşer. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.